Evet, Unkapanı'ndayız. Saat sabah beş buçuk. Su bu şekilde. Hava bu şekilde. Balıktayız bakalım. Çaparı açıp atmayı düşünüyorum biraz. Takılın bakayım ne var ne yok. Dün sabah birkaç tane sardalya gelmişti. Boylu, boyun ortalama boylarını çektim. Onu atacağım. Bir video kaç, kaç dakika? Bir dakika küsür. Bir dakikadan sonra bir yirmi saniye, otuz saniye bir şey var. Onu ekleyeceğim. Herkese selamünaleyküm. Kolay gelsin. Rast gelsin. İstavrit'e bakalım ne var ne yok. Bir yoklayacağım karşıdan. Kıraça şu an geliyor. Oltadan kıraçaları atıyor. İstavritleri ayıklıyor. Herkese kolay gelsin, rast gelsin. Evet, oltada kıraçalar biraz büyümüş. Sardalyalar gördüğünüz gibi istavritler biraz büyümüş. Sardalyalar da boyu şu şekilde. Gayet iyi yani. Herkese kolay gelsin. Rast gelsin.